Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu server inceleme. Evet arkadaşlar, içerisinde kanunsuzların olduğu, bir sürü etkinliklerin olduğu Çin serverını bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz ve bizim serverla karşılaştırma yapacağız. Nispeten bazı etkinlikler bize göre daha pahalı arkadaşlar. Yani hatta en pahalı server diyebilirim arkadaşlar. Bugün yine server karşılaştırmayla karşınızdayız. Şimdi ilk başta arkadaşlar Avrupa serverında ne var onlara bakalım. Bizde şöyle bir tane yükleme etkinliği var. Bugünün tarihi arkadaşlar on beş Ekim iki bin yirmi dört. Şöyle baktığımızda yükleme etkinliğimiz şu şekilde. Yine şöyle şans otomatına geldiğimizde arkadaşlar bizde şu şekilde bir solmuş çark. İşte şu şekilde bir şans çarkı. Yine tavşan etkinliği var. Şöyle şans çarkı. Ve yine şöyle bir tane daha Lucky Royale var. İşte şans otomatı. Onun dışında yine şöyle bir tane daha Evo kasamız var. Ve işte şöyle bir Moko mağazamız, silahlı otomatımız ve altınlı otomatımız bu şekilde arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar şöyle bir sihirli küp mağazamıza da bakmak istiyorum. Biz de şöyle sihirli küp mağazası arkadaşlar, oraya da bakacağız çünkü. İşte F F jetonu da yine bu şekilde. Evet arkadaşlar, yine mağaza fiyatlarına da bir bakalım, o da önemli. Şöyle bir moda deyip fiyatlara bakıyorum. Evet, bizde kostüm paketleri bin iki yüz, bin elmas falan filan. Evet arkadaşlar, bu şekilde işte dokuz yüz doksan dokuz ve bin yüz doksan dokuz arasında değişiyor. Evet, bizde bu şekilde. Evet ve gidelim şimdi Çin serverına bakalım. Etkinlikler ne var, fiyatları neler, kanunsuzlar kaç elmasa gelmiş. Hepsine şimdi bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çin serverına giriş yaptık. Şimdi detaylı bir karşılaştırma yapacağız. Dediğim gibi karşılaştırmaları aynı tarihte yapıyorum arkadaşlar. Burada da yine on beş Ekim'de giriş yapmış bulunmaktayım. Şimdi şöyle ilk başta bir yükleme etkinliğine bakalım. Burada yükleme etkinliğinde neler var? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Toplu yükleme diyor. Şöyle bir yükleme etkinliği varmış. Evet arkadaşlar, Çin serverında halen daha atölye devam ettiği için yine burada gördüğünüz gibi evrim taşı ve vesaire var. Evet, şu anda şöyle bir yükleme etkinliği varmış. Onun dışında şöyle görüyorum arkadaşlar. Burada da yine bir şey var. Bu neymiş bakalım. Evet, burada da yine bir yükleme etkinliği mi, yükleme indirimi gibi bir şey var. Ve son olarak şu altta yedi gün yazan e, yeri de bir tıklayalım. Burada da arkadaşlar şöyle bir şey var. Güzel bir kız kostümü varmış ha. Vay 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 vay. Evet, burası bu şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar etkinliklere. Evet, etkinliklere geldiğimizde görüyorsunuz ki burası yine full artı full. Şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, burada kanunsuzların hepsi gelmiş durumda. Dedim ya serverlara düşmeye başladı. Hani bizim serverda gelme ihtimali var diye. Çin serverına gelmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir otomatlar diyoruz ve incelememize başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada videomuza kısa bir ara verip hesap nokta com nokta tr'den biraz bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Yine burada sitemizde çekilişler bölümüne geldiğimizde Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerini bulabilirsiniz. Burada çekilişlere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok oyunun yine burada çekilişi var. Burada da ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca elmas fiyatlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi Free Fire'ı tıkladığımızda burada arkadaşlar yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar elmas satın alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Tabii ki ben de elmaslarımı hesap nokta com nokta tr üzerinden indirimli bir şekilde alıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Ve son olarak hesap nokta com nokta tr kayıt linkimiz bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan tek tıkla gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir ve alışverişe dilediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak şöyle bir tane solmuş çark var arkadaşlar. İçerisinde şu şekilde bir ifade var. Yine bu çok özel olan bir tane görüyorsunuz. Burada bir tane kaykayımız var arkadaşlar. Sörf tahtası yani. Muz ne diyor? Muz yaprağı. Vay be, ne güzelmiş ya bu. Evet, şöyle bir deneme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de böyle bir çanta var. Yine bir de işte vesaire vesaire. Şöyle yama kutuları vesaire var. Şöyle bir iki tane kaldırma yapalım. Bakalım kaç elmastan başlıyor çevirme. Evet, burada yine dokuz elmastan başlıyormuş ilk çevirme ama indirimli hali arkadaşlar. Normal hali yirmi dokuz elmasmış. Yani pahalı dedim ya arkadaşlar. Gördüğüm en pahalı server diyebilirim. En kazık server bizim server. Ondan sonra bizim bir üstü de bu. Bence Çin serveri. Evet, şöyle gelelim. Kanunsuz etkinlikleri var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanunsuzların tamamı var arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde. Ve iki yüz doksan elmasa çevirmiş arkadaşlar. Şu anda ilk çevirme indirimli yüz elmas. Tekli çevirmede de yine o yirmi dokuz elmasta başlıyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aranan suçlu, hayalet kanunsuz var. Yine neon kanunsuz var. Ve diğer kanunsuzların da tamamı var arkadaşlar. Vallahi ne güzelmiş bu ya. Bize niye böyle etkinlikler gelmiyor? Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi motor desenleri, işte kanunsuzlarla alakalı gördüğünüz gibi el bombası. Baksanıza arkadaşlar ne güzel ya. İşte neon kanunsuzun arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir tane de yine ifadesi de var buranın içinde. Ve yine arkadaşlar kanunsuz duvarı da varmış. Ve şöyle bir mor, mor duvar daha var. İşte sırt çantaları da görüyorsunuz. Çok güzel. İşte kaykaylar, yine motor desenleri, işte şöyle tişörtler vesaire var. Ve son olarak dalga geç ifadesi de yine bu etkinliğin içinde. Adamlara giden etkinliğe bak ya.
Evet arkadaşlar, diğer etkinliklere geçelim. Hemen şöyle bir tane etkinliğimiz daha var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada gelmiş olan arkadaşlar, hani bir çizimle alıyorduk ya, bu efsane famasların tamamı bu etkinliğin içerisinde. Ama beş yüz elmaslık bir çevirme arkadaşlar. Yani ilk çevirme yüz elmas, sonra onlu çevirme beş yüz elmas arkadaşlar. Oldukça pahalı. Evet, bir alta gelelim. Yine burada da şöyle bir tane solmuş çark var. Ve bu solmuş çarkın içinde gördüğünüz gibi bir Evo silahı M bin sekiz yüz seksen yedi var. Ve şöyle eşyalar var, işte oda kartı vesaire. Şöyle bir iki kaldırma yapalım bakalım çevirme kaçtan başlıyor. Evet, yine aynı yirmi dokuz elmastan başlıyormuş. İndirimli hali ise dokuz elmas. Şöyle bir alta daha gelelim bakalım burada nasıl bir etkinlik var. Burada da şöyle bir tane yine solmuş çark var. İçerisinde şöyle bir yetenek görünümü, yine şöyle bir tane avatar, işte isim değiştirme kartı ve yüzde yüz X P. Ya bize niye böyle etkinlikler gelmiyor arkadaş? Adamlara X P kartını solmuş çarka koyuyor. Neyse, yine içinde karakter vesaire de varmış ama ben şöyle bir kaldıracağım. Evet, yine aynı fiyat. Ve gelelim bir altı arkadaşlar. Yine bir solmuş çark. Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar yine şöyle, e, tabii ki yine yirmi dokuz elmastan başlıyor. Evet, bir alta daha gelelim. Etkinlikler bir sürü var, bir sürü. Yine bir solmuş çark. Nedense buralara hep solmuş çark gitmiş arkadaşlar. İçerisinde yine şöyle bir tane erkek kostümü ve yine şöyle bir sırt çantası vesaire var. Burada da yine gördüğünüz gibi bir öncekinde yüzde yüz X P, bu yüzde yüz X P kartı arkadaşlar. Burada da yine
Güven üç, güven yedi.
yedi mi? Ben yedi ben mi?
Güneş dinlemede.
Ön taraftan yardımcı olacak. Bu tarafa araçları gö- göndermeyecektik ya. Aracı ön tarafa gönderiyorum.
Beklemede kalsın şef, oraya geliyor.
Takip. Bekleme.
Evet arkadaşlar, burada da yine yüzde yüz altın. Evet arkadaşlar, burada da yine yüzde yüz altın kazanma kartımız var. yedi günlük gördüğünüz gibi. Ve onun dışında bu şekilde arkadaşlar. Evet, gelelim bir alta. Burada altın otomatta şöyle güzel bir kostüm var arkadaşlar. Yani bize mistik mağaza gelmişti bu kostüm. Burada altın otomata geliyor. Nasıl geliyor anlamıyorum. Çok güzel bir kostüm çünkü. Arkadaşlar serverlar değerli burada. Görüyorsunuz işte Çin serverında etkinlikler ne kadar güzel. Evet, bir alta gelelim. Silahlı otomat var. Silahlı otomat bizde aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu silahlı otomatın aynı olmasına şaşırdım. İçerisindeki eşyalara bakalım. Vallahi aynı gibi ama değişik de olabilir. Şimdi bir de burada arkadaşlar atölye var. Gördüğünüz gibi bu serverda atölye halen daha devam ediyor. Atölyede de şöyle bir kostüm varmış arkadaşlar. Bunlar eskiden bizim serverda gelen atölye kostümleri. Evet, şöyle bakalım, yine üç yüz elli elmas arkadaşlar çevirmesi de. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu server biraz kazık bir server. Ve son olarak Booyah Pass'a bakalım arkadaşlar. Fiyatlar aynı mı diye şöyle hemen bir Booyah Pass'a giriyoruz. Booyah Pass arkadaşlar değişmiyor. Bütün serverlarda aynı tarihlerde aynı Booyah Pass yayınlanıyor. İçindeki eşyalar da yüzde doksan aynı oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi al dediğimizde bakalım, kilidini aç dediğimizde altı yüz elli elmas arkadaşlar. Normal premium. Premium Plus ise bin iki yüz elmas. Pahalı, bizim server'a göre pahalı. Dedim ya arkadaşlar, en pahalı server bu. Çin serverı. Yani ben burada biraz şaşırdım sadece. Evet arkadaşlar, boya pasımız da bu şekildeydi. Son olarak unuttuğum bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Evet, mağazaya bakmadık değil mi? Sihirli küpe falan bakmadık. Hemen oraya gelelim. Modaya gelelim, bir fiyatlara bakalım arkadaşlar. Fiyatlar bizim serverla aynı. doksan dokuz elmas, bin iki yüz elmas, işte bin beş yüz elmasa kadar çıkıyor. Burası aynı gibi. Evet, bir ala gelelim. Sihirli küpte neler var? Evet, burada gördüğünüz gibi sihirli küp mağazasında iki tane güzel kostüm var. Onun dışında silah ağırlıklı arkadaşlar. Yani Çin serverında daha çok sihirli küpte silah alabiliyoruz. Bakın burada çok güzel de silahlar var. Açıkçası bize gelen dandik kostümlere bakarsak buradaki silahları tercih ederim. Bak çok özel silahlar var. Şu bin on dört çok özel bir bin on dört. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bu Scar da çok güzel. Ve kostümler. Evet, kostümler de yine bizim serverden daha iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dop dolu, hem silah hem de kostüm bakımından seçenek çok fazla buradaki serverda.
Evet, yani bizim server dandik abi, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videomuza like atmanız, videomuzu beğenmeniz çok önemli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.